Temsilcimiz Fenerbahçe ve Ferencvaros maçının skorunu doğru tahmin eden iki kişiye de yine tuttuğu takımın atkısını veya beresini hediye ediyoruz. Siz de kanala abone olup videoya like atmayı, ardından da skoru yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu hediyelerden faydalanın. Herkese merhaba dostlar. 27 Kasım Perşembe günü Avrupa Ligi maçlarını konuşacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup videoya like atarsanız seviniriz. Ayrıca Telegram grubumuzda da canlı tahminler ve maç önünde daha sağlıklı, daha tutarlı tahminler yapıyoruz. Ya videoyu daha önceden çektiğimiz için ilk 11'leri, dizilişleri, maçın dinamiklerini görmeden burada bir öngörüde bulunuyoruz. Ama orada daha çok bilgiyle, daha çok görerek, izleyerek o şekilde yorumluyoruz. Dediğim gibi oradan da gruplarımıza katılabilirsiniz. Şimdi bültenin ilk maçıyla, temsilcimiz Fenerbahçe'nin maçıyla başlayalım. Fenerbahçe kendi evinde Ferencvaros'la oynuyor. Çok formda bir Fenerbahçe görüyoruz. Son 10 maçında kaybetmediler. Son 5 maçında da 4 galibiyet ve bir beraberlik aldılar. Bu son 5 maçta da 16 gol atarak çok güzel bir hücum istatistiği yakaladı Fenerbahçe. Ferencvaros da gayet formda bir ekip. Son 5 maçın 4'ünü kazandı ve özellikle Avrupa'ya çok önem veriyorlar. Ligde zaten 13 takımlı falan bir lig olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Küçük bir ligleri var. Ortalama ligin değeri yanlış bilmiyorsam 140-150 milyon lira civarında. Ferencvaros'un tek başına değeri zaten 50 milyon euro. Yani ligin 3'te 1'lik bütçesi Ferencvaros'a ait. O yüzden liglerinde çok zorlanmıyorlar. Bu sene biraz kötü başladı Ferencvaros ama son zamanlarda tekrardan toparlayıp ligde tekrar zirveye doğru yol alıyor. Sanıyorsam 7 senedir falan aralıksız şekilde Ferencvaros şampiyonluğu izliyorlar ligde. Bu iki takımın daha önce karşılaştığı herhangi bir maç bulunmuyor. 1979'daki maçları falan saymazsak. Sezon istatistiklerinde Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde 7 puanla 15. sırada yer alıyor. 4 gol attılar. Kalelerinde 4 gol gördüler. Ferencvaros ise 10 puanla 3. sırada yer alıyor. Burada çok skorer iki takımın birbiriyle maçında herkes çok yüksek skorlu bir maç bekleyecek. Çok tempo yüksek olacaktır ama ben burada o kadar yüksek bir skor beklemiyorum. Şayet Fenerbahçe evinde gayet istikrarlı bir top oynuyor Avrupa maçlarında özellikle. Örneğin Stuttgart maçıdır. Çok düzgün, çok daha lineer, gerçekçi bir futbol oynuyor. Kontrolü kendisinde tutuyor ve hataya olabildiğince yer bırakmamaya çalışıyor. Deplasmana gelen takım da bunun bilincinde oluyor ve ona göre oyun sergiliyor. O yüzden genel olarak burada çok gollü bir karşılaşma izleyeceğimiz algısı olabilir. Ama ben buna çok katılmıyorum. Tabii ki olabilir, izleyebiliriz ama bu konuda bahis almak çok fazla istemiyorum açıkçası. Zaten bu maçta da oran bulmak gerçekten çok zor dostlar. Şimdi benim bu maçta öncelikli tercihim şutlar olacaktır. Kesinlikle öncelikle şut konusunda son Şampiyonlar Ligi maçında da genel olarak alternatif bahisler verdim. Maç sonu bahislerinden kaçınıyorum. Çünkü buralarda sürprizler olabilir dostlar. Fenerbahçe'nin İsmail ve Fred'in aynı anda sarı kart cezalısı olması, aynı zamanda Oosterwolde'nin de sarı kart cezalısı olması gerçekten Fenerbahçe'de çok büyük bir sorun yaratır. Yani sol stoperde kimin oynayacağını tam olarak kestiremiyorum. Sanıyorum ki Mert Müldür oynar. Ona da ne kadar güvenebiliriz ve burada skorer bir takım karşısında ne yapabiliriz bilmiyorum. O yüzden çok öngörülebilecek bir maç değil. Ben Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Onu söyleyeyim. Ama oran olarak beni çok tatmin etmediği için Fenerbahçe galibiyetinin yanına birkaç farklı daha alternatif ekledim. Maç sonu 1'in oranı dostlar Fenerbahçe kazanır 1.43. Burada 4.5 altıda ekleyip Fenerbahçe 4.5 altında kazanır dersek 1.84 oran yakalıyoruz. Bence gelmesi muhtemeldir ama dediğim gibi benim öncelikli tercihim değil kesinlikle.
Ben burada öncelikle şut konusuna girmek istiyorum. Şutta ev 14 şut çeker bahsinden açıldı şutlar. Burada Asensio ve Talisca'nın olduğunu da düşünürsek İsmail ve Fred'in yokluğunda muhtemelen arkada onlar oynayacaktır. İkisi de ceza sahası dışından çok sık şut çeken isimler. Bol bol şut izleteceklerdir bize maç sırasında. O yüzden burada 14'ten 19'a kadar şut bahisleri var. 14 şut çekenin oranı 1.20 iken 19 şutta da 2.44 oran var. Fenerbahçe kendi evinde baskılı oynayıp bol bol şut çekmeyi çok seviyor. O yüzden ben burada daha ortalama, az risk ve güzel oran yakalama dengesini tutturmak için Fenerbahçe 16 şut çeker diyorum. 1.56 orandan. Bence güzel bir oran. Dediğim gibi Asensio ve Talisca burada bol bol şut izletecektir bize. Şimdi onun haricinde bir diğer bahsim ve gerçekten değerlendirilmesinin gerektiğini düşündüğüm bir bahis. Burada Fenerbahçe ve Ferencvaros maçında bol bol kanat oyunu izleyeceğiz. Çünkü Ferencvaros zaten kanatlarını kullanan bir ekip. Üçlü oynuyorlar. Kanatlar önde oluyor. 3 stoper, 2 kanat şeklinde diziliyor geride. Olabildiğince kanat beklerle skor üretmeye ve pozisyon üretmeye çalışıyorlar. Kanat beklerin bu kadar ofansif olması buradan çok fazla atak yiyeceğimizi gösteriyor ve bu atakları da büyük olasılıkla kornerler çıkacaktır buradan. Aynı şekilde maçın geneline baktığım zaman Ferencvaros tarafı bu organizasyonları yaparken aynı şekilde de bek kısımlarını açık veriyor ve stoper oyuncuları birbirlerinin pozisyonlarına kayma yaparken çok büyük sorunlar yaşıyorlar. Pozisyon almakta güçlük çekiyorlar dostlar. Dediğim gibi Fenerbahçe Ferencvaros'un yaptığı kanat oyununun dezavantajı olarak arkadan verdiği açıkları özellikle kullanmak isteyecektir. Burada aynı şekilde karşılıklı iki takım da kanatlardan hücum edeceğini ve birbirlerinin hatalarını arayacağını ben düşünüyorum dostlar. O yüzden burada korner bahisini öneriyorum. Burada şu anda korner bahisleri ve kart bahisleri açık değil ama ben burada 8.5 üst korner diyeceğim. Biraz daha garanti olsun diye. Burada oranlar açıldığı zaman kendiniz buna karar verebilirsiniz. 8.5 üst, 9.5 üst, 10.5 üst kornerler alabilirsiniz. Maç bol kornerli geçecektir. Benim burada tercihim muhtemelen 8.5 üst olur. Oranı açıklandığında bakmak lazım tabii. Bir ikinci tercihim toplam kart tercihi. Burada da iki takımın da fazlasıyla sarı kart gördüğünü fark ettim. Fenerbahçe'nin bu maçta yine ben kart göreceğini düşünüyorum. O yüzden 3.5 üst veya 4.5 üst sarı kartla değerlendirilebilir. Oranlarına göre bunlara bakabilirsiniz. Hangisini tercih edeceğiniz size kalmış. Bir diğer maçım yine diğer temsilcimiz Samsunspor'un maçı. Bir Lig deplasmanına gidiyorlar. Burada ben Samsunspor'un en az iki farklı galibiyetini düşünüyorum. Ayrıca yine bol bol köşe vuruşu izleyeceğimiz bir maç olduğunu düşünüyorum. Köşe vuruşu şeklinde ilk yarıdan ikinci yarıdan bahisler alabilirsiniz. Şayet bahisler açılırsa dostlar. Çünkü bu maçta yine oranlar kapalı. Maç maalesef şu anda bahisleri kapalı. Eğer canlıdan olur da açılırsa ben dediğim gibi Samsunspor'un en az iki farklı galibiyetini düşünüyorum. En azından öyle umuyorum. Ayrıca bol bol da korner izleyeceğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi burada maalesef oranlar açık olmadığı için bir tahmin veremiyorum ama temsilcimizin maçı olduğu için de burada bahsetmek, değinmek istedim. Şayet canlı oranlar açık olursa maç esnasında oradan değerlendirebilirsiniz. Her iki temsilcimize de Avrupa'da başarılar diliyorum. Geçelim bültenin diğer maçlarına. Aston Villa Young Boys maçı dostlar. Burada güçlü bir Aston Villa görüyoruz. Formda bir Aston Villa. Young Boys'ta ise dalgalı bir form grafiği görüyoruz. Eylül 2024'teki son karşılaşmalarında Aston Villa deplasmanda Young Boys'u 3-0 gibi bir skorla mağlup etmişti. Aston Villa da burada 9 puan ile 6. sırada yer alıyor Ve bu 4 maçlık süreçte sadece 2 gol yediler. Bunu da belirtmek istiyorum. Savunmaları çok güçlü. Aston Villa savunması gerçekten istikrarlı bir performans sergiliyor. Young Boys ise 6 puanla 22. sırada dostlar. Ve bu 4 maçta 10 gol yediler. Kalelerinde 10 gol gördüler. Savunma olarak çok zorlanan bir ekip. Savunması zayıf bir ekip. Burada Aston Villa deplasmanında çok avantajlı görünmüyorlar. Burada Aston Villa'nın iç sahadaki güçlü oyunu, form durumu ve savunmanın sağlamlığı Aston Villa'yı ağır favori yapıyor. Young Boys ekibinin de deplasmanda PAOK'a karşı aldığı 4-0'lık ağır mağlubiyet bu durumu destekliyor. Yani zaten kötü durumda olan bir ekip ve üstüne deplasmanda Aston Villa ile oynayacak, çok fazla şansı yok ama tabii ki bu yüzden oranlar da yok. Maçta oran bulmak için epey bir uğraştım. Burada size 3 tane seçim yapacağım. Burada Aston Villa kalecisi Martinez'in 2 kurtarışına 1.64 oran var dostlar. Bu değerlendirilebilir. Young Boys'un olası 2 atağında Aston Villa kalecisine 2 kere top gelmesi durumunda güzel bir orandan 1.64'ten bu gerçekleşebilir. Ama bu biraz daha riskli bir tercih dostlar. Ben biraz daha ev sahibi takım Aston Villa'nın 6 isabetli şut atar bahsini garanti görüyorum. Burada 1.21 gibi düşük bir oranımız var ama cazip, %20 kar demek bence güzel. Maç sonu tahminimse Aston Villa en az 2 farklı kazanır. 1.42 oran veriyor bize. Bence bu 3 bahis değerlendirmeye değer. Şayet zaten başka oynayacak da bir şey yok. Oranlar çok düşük. O yüzden ben burada 3 tercih yaptım. Bu 3 tercih de değerlendirilebilir dostlar. Evet, bir diğer maçım Roma Midtjylland maçı. Roma son zamanlara formda girdi. Ev sahibi olmanın da avantajı burada onları favori yapıyor. Midtjylland da gayet formda bir takım. Son 5 deplasman maçında 3 galibiyet aldı. Her iki takım da saldırgan ve savunmaları sağlam bir görünüm çiziyorlar dostlar. Midtjylland burada ligin zirvesinde bulunuyor. 4 maçta 11 gol attılar ve 4 maçı da kazandılar dostlar. Burada yine dikkat çekici bir şey söylemek istiyorum. Midtjylland'ın son maçlarına baktığım zaman 10.5 üzerinde 10'dan fazla korner ürettiğini görebiliyoruz. 10 korner ve üzerinde bittiği görülüyor maçları. Burada Roma'nın da evinde oynayacağı maçta ve özellikle Roma'nın erken gol atmak gibi bir alışkanlığı var. Bu da Midtjylland'ın üzerinde bir baskı yaratabilir. Midtjylland ise daha çok ikinci yarıda 75 ve 90. dakika aralarında gol bulmaya eğilimli. Son dakikalarda çok saldırgan bir ekip oluyor. Deplasmanda da olsa. Şayet Roma maçın ilk yarısında fişi çekmezse, farkı 2'ye 3'e çıkarmazsa Midtjylland sonradan dönüp maçı kazanabilir ya da beraberlik alabilir buradan. Puan veya puanlarla dönebilir diyorum ben. Burada maç sonu bahsi yapmayacağım dostlar. Ama şöyle bir bahisim var. Midtjylland iki farklı kaybetmez diyorum. Burada Midtjylland mağlup olsa bile en fazla bir farkla mağlup olur. Bunun da bana verdiği oran 1.50. Gayet güzel bir oran bence. 1.50 oranda %50 kar demek. Ben burada Midtjylland'ı formda bir ekip olarak görüyorum ve burada iki farklı kaybetmeyeceklerini düşünüyorum. Kötü senaryoda ya berabere biter ya da Roma bir farklı kazanır. Yine bizim tahminimiz gelmiş olur. Onun haricinde karşılıklı gol var bahsi dostlar. 1.71 oran veriyor. Bu kadar saldırgan iki takımın karşılıklı gol atabilmesi bence çok olası. 1.71 gibi bir oranda gayet güzel bir oran. Ayrıca ben maçta bol bol şut izleyeceğim.
düşünüyorum. Yine toplam 25 şut olur bahisi bize burada 1.22 gibi bir oran veriyor. Ama ben burada biraz daha risk alacağım ve 30 şut olur diyeceğim. Maçta toplam şut sayısı 30 olur diyeceğim ve 2.21 gibi çok güzel bir oran yakalayacağım buradan da. Bence buradaki en garanti bahis Roma ve Midtjylland'ın maçını düşünecek olursak burada iki çok skorer takım, iki saldırgan takımın mücadelesi. Burada 25 şutun olması gayet olandır dostlar. 1.22 oran da güzel bir oran. Bence garanti bir bahistir. Ben burada risk alıyorum. 30 şut çekilir diyorum. Buradan da 2.21 oran alıyorum. Bence bu da oran gayet güzel, riski karşılıyor diyebilirim. Şimdi burada bir diğer önerimse deplasman 0.5 üst. Bu da tam 1.52 oran veriyor. Bence bu da gayet iyi bir oran. Midtjylland'ın ben burada bir gol bile olsa bulabileceğini düşünüyorum. Onun haricinde kornerler. Az önce dediğim gibi korner olarak çok üretken bir takım Midtjylland. Burada Roma da aynı şekilde ciddi kornerler yaratıyor. Burada taraflara veya ortaya korner üst bahisleri alabilirsiniz. Bence ilk yarıda Roma'nın kornerini izleyeceğiz. Ama maçın toplamında da 8.5 üst korner burada izleriz diye düşünüyorum ben. Biraz daha risk arayan arkadaşlar 9.5 10.5 alabilirler ama şu anda oranları bilmediğim için bunları söyleyemiyorum. Bu korner oranları henüz açılmadı dostlar. Burada şöyle de bir sürpriz tahminde bulunacağım. Roma'nın açılış gollerini yapmayı sevdiğini biliyoruz. Midtjylland'ın da ben burada Midtjylland'a da güveniyorum. Deplasman geriden gelip kazanır diyeceğim. 12'nin üzerinde bir oranı var dostlar. 12-20 olması lazım. 12-20 oran gerçekten denemeye değer. Buradan çok ufak bir miktar ben bunu deneyeceğim. Denemek isteyen varsa bu riskli tahmini de tekli olarak ve küçük miktarlarda deneyebilirsiniz dostlar. Bana mantıklı geldi. Oran çok güzel. Çok ufak bir miktarla deneyeceğim. Şimdi bir sonraki maçımıza geçelim. Burada da Forest Malmö maçı var. Avrupa bülteninden vereceğim son maç da bu. Nottingham Forest'ın çok güzel bir formu var. Liverpool maçında 3-0'lık bir galibiyet aldılar. Deplasmanda özellikle Liverpool'a karşı 3-0'lık gibi net bir skor aldılar. Yani Nottingham Forest buraya çok formda geliyor arkadaşlar. Malmö'de de durum tam tersi. Son 5 maçta Malmö Avrupa'da kalesini gole kapatamadı. Ligin alt sıralarında 1 puanla bulunuyor. Malmö'nün attığı gol sayısı burada yalnızca 2. Yediği gol sayısı ise 7. Yani hücumda zorlanıyor, savunmada zorlanıyor. Her anlamda Malmö çok kötü bir performans sergiliyor. Burada çok açık bir şekilde maç sonu 1 ve karşılıklı gol yok diyebiliriz. Nottingham Forest ekibi şayet rotasyonlu çıkmazsa bu maça ev sahibi olmanın avantajıyla kalesinde gol görmeyip buradan maçı da çok rahat bir şekilde kazanacaklarını öngörüyorum. Ama dediğim gibi burada mutlaka 11'lere bakarak oynayın ki Nottingham Forest çünkü burada yoğun fikstürü de yoğun, çok güçlü rakiplerle maç yaptı. Bu maçta birkaç oyuncusunu dinlendirmek isteyebilir. Bu da oyunun dengesini bir anda değiştirebilir. Yani maçı kaybetmez belki ama yani kalede gol görebilir. Kalede gol görürse de 1.72 orandan bizi yatırmış olur. Biz burada maç sonu 1 ve karşılıklı gol yok diyoruz. Şayet Nottingham Forest'ın 11'i rotasyonlu değilse. Onun haricinde maç sonu 1 ve 4.5 altta diyebiliriz. Biraz rotasyon görürsek, biraz böyle dizilişlerde falan bir farklılık hissedersek ki ben zannetmiyorum. Diziliş muhtemelen aynı olacaktır ama Forest'ın burada ben çok saldırıp da böyle 5 gol arayacağını düşünmüyorum. 3-0 4-0 yaparsa eğer maçı bırakır, biraz daha rolantiye alıp aktif dinlenmeye geçer. O yüzden maç sonu 1 ve 4.5 alt diyorum. Buradan da 1.46 oran yakalıyorum. Ama benim bu maçtaki asıl tercihim ev sahibi takım Nottingham Forest 6 isabetli şut çeker. Bunun da 1.38 gibi şahane bir oranı var. Bence Nottingham Forest burada 6 tane isabetli şutunu çeker. Bize de 1.38'den bunu verir diye düşünüyorum. Olabildiğince garanti tercihler yapmaya çalıştım. Olabildiğince güzel oranlar yakalamaya çalıştım. Çoğu maç oran açılmamış. Çoğu maç sürpriz olabilecek potansiyelde maçlar. O yüzden oralara çok girmeden olabildiğince tutarlı şekilde kendimce bunların analizlerini yaptım. Siz de videomuza like atıp kanala abone olursanız çok seviniriz. Ayrıca temsilcimiz Fenerbahçe ve Ferencvaros maçının skorunu doğru tahmin eden iki kişiye de yine tuttuğu takımın atkısını veya beresini hediye ediyoruz. Siz de kanala abone olup videoya like atmayı, ardından da skoru yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu hediyelerden faydalanın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese bol şans.